Günün son maçında, çeyrek final ilk ayağının son maçında Antalya Demirspor ile Börteçine karşı karşıya geliyor. İki takıma da başarılar. İlk atak Antalya Demirspor'dan. Emin. Fatih. Fatih topuna müdahale geldi. Serdar'dan taç. Serbest vuruş kullanacak Antalya Demirspor. Dodo topun başında. Orta geldi. Arka direğe doğru. Savunmanın müdahalesi. Börteçine atağa çıkıyor şimdi. Sağ tarafa doğru pas. Serdar pasını verdi. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu olabilir. Açı daha dışarı çıkarılan top. Serdar dokundu. Kale önünden ve top atak devam ediyor. Karar out. Antalya Demirspor çıkıyor şimdi atağa. Emrah, Dodo. Ati tekte dokundu. Gelmedi yeniden Dodo'ya. Olcan. Serdar önüne almak istiyor. Şimdi Serdar. Serdar topu hala taşıyor. Taç Antalya Demirspor'un. Emrah. Baskı var Antalya Demirspor'dan ön alanda. Ati orada.
Gel şimdi gel.
Yüksek bir top Fatih karşıladı. Savunmaya kadar geldi. Bir uzun top daha. Yine Fatih karşıladı. Fatih indirdi kafayla. Fatih. Emin Sarıca şimdi. Dodo geldi, pas istedi, aldı. Tüm hatlarıyla savunmada Börteçine. Ati. Ati yerden pas. Emrah için biraz hızlı. Fatih. Geriye pas. Yeniden Fatih çizgide aldı. Yerden pas Ati'de kaldı Ati. Ati bıraktı pasını. Olcan vurdu ve gol. Antalya Demirspor'un ilk golü. Ati'nin asisti. Olcan'ın golü, skor 1-0. Fatih. Serdar sol tarafa doğru pas geçmedi.
Şimdi Emin Sarıca. Emin Dodo'ya bıraktı. Baskı geldi. Topu kazandı Börteçine. Yeniden araya girdi Emin. Karşılıklı top kayıpları. Şimdi uzaklardan sol ayakla vuruş. Sekti top. Direğin dibinden dışarıya çıktı. Azat'ın müdahalesi var. Korner. Orta içeriye doğru kafayla karşıladı savunma. Doğan onun şutu. Üstten dışarıya. Fatih de çıkıyor Antalya Demirspor. Ters tarafa Emin. Olcan. Hazırlık pasları Antalya Demirspor'da. Çizgide yine aldı Olcan. Olcan'ın pası geçmedi. Rakipte kaldı top Börteçine de. Bir top kaybı daha. Bu kez Antalya Demirspor çıkıyor. Emrah. Emrah topu taşıyor. Emrah. Emrah bekledi. Topu hala anda şimdi verdi pasını. Olcan içeri çevirdi. Dodo beklemedi bu topu. Rakibi müdahale yapacak sandı. Taç. Serdar topun üstüne bas dengesini kaybetti. Emrah. Yeniden Dodo'yu düşündü. Araya girdi Börteçineli oyuncular. Ati. Şimdi Serdar. Doğan'dan geriye pas Fatih. Uzun bir top. Emin karşıladı. Olcan. Ona yapılan hareket faul. Fatih. Önde boş alan var. Kullandı o boş alanı. Fatih kaleye düşündü üstten dışarıya. Börteçine atağa çıkıyor kendi yarı sahasından. Sağ taraftan gelişiyor atak. Devamı gelmedi. Top Azat'ta kaldı. Ati şimdi. Ati'den sol tarafa Olcan. Tekte bıraktı pasını. 1-0 üstün Antalya Demirspor. Olcan'ın kaydettiği golle Börteçine karşısında çeyrek final ilk maçında. Emin dokundu. Dodo alamadı önüne. İyi çıktı oradan Börteçine. Etkili atak olabilir. Uzaklardan şut. Azat sektirdi. Serdar dokundu. Beraberlik golü geldi. Azat sektirdi. Serdar iyi takip etti. Skor 1-1. Aziz sağ tarafa verdi pasını. Şut üstten dışarıya. İkinci gole yaklaştı Börteçine. Top üstten dışarıya çıktı. Azat kullanıyor kale vuruşunu. Fatih.
Golden sonra biraz silkelendi Börteçine. Tutuk başlamışlardı maça. Bir kez daha geliyorlar şimdi. Orta alan Serdar. Antalya Demirspor çıkacak ata. Emin Sarıca. Olcan. Ati. Ati, Olcan. Top dışarıya çıktı. Taş Börteçine'nin. Hemen kullanıldı atış. Serdar taşıyor. Doğan'a doğru pas. Doğan ilk kontrolü iyi Fatih karşısında. Ters tarafı gördü. Orta içeriye doğru. Fatih karşıda Dodo'ya aktardı. Dodo iyi kontrol edemedi. Fatih. Serdar pasını verdi ceza sahası içi. Yeniden ona sağda boşluk, oraya doğru pas. İçeri çevrilen top. Fatih topu kazanmayı başardı bir kez daha. Emin. Taç Antalya Demirspor'un, Serdar'ın bir sakatlığı var. Orta içeri doğru Azat. Çıktı, topun sahibi oldu. Hemen oynadı Olcan'la. Olcan. Emrah. Oyun devam ediyor. Emrah'ın bir sakatlığı var. Kendini yere bıraktı. Emrah sakatlanarak oyunu terk etti. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Onun yerine Hasan Can oyuna girdi. Antalya Demirspor'da. Serdar şimdi sol tarafa doğru pas. Doğan. Doğan Fatih'ten sekti. Korner. Orta içeri doğru kafa vuruşu. Az farkla dışarıya. Olcan.
Yoksa zorlama, yoksa zorlama.
Olcan'a yapılan hareket faul.
Dön dön.
Hemen başladı oyun. Ati yerden pas Dodo. Hasan. Ati. Olcan. Şimdi Dodo. Dodo Hasan'a bıraktı. Hasan yerden pas, ceza sahası içi gelmedi Ati'ye. İyi düşünceydi Hasan Can'dan. Taç kullanacak Antalya Demirspor, ikinci golü arıyorlar. Rakip kalede skor 1-1. Emin.
Fatih'ten sol tarafa. Olcan Hasancan duvar pası. Olcan yakaladı. İçeriye çevirdiği top. Gönderdiği yer takım arkadaşı yok Olcan'ın. Fatih. Uzun bir top doğrudan dışarıya. Fatih Karaç. Ati aldı. Fatih ters tarafı düşündü ama hiç kimse yok gönderdiği bölgede.
Doğan çık, Doğan. Doğan çık. Çık Doğan.
Serdar orta alanda aldı, ilerliyor. Serdar vurdu dışarıya. Ati. Ati bekledi. Şimdi Dodo'ya. Dodo kafayla indirdi. Hasan. Onun topuna müdahale. Fırat. Hasan. Fatih.
Şimdi bizde Ati.
Ati. Yerden pası Emin Sarıca. Kaleye gitmekte biraz zorlanıyor Antalya Demirspor. İyi savunuyor Börteçine rakibini. Olcan şimdi. Ati'ye aktardı. Ati yüksek bir top. Fırat'a doğru dışarıya. Doğan. Ati'de kaldı top. Ati elle oynadı. Düdük çalmadan topu yere koymuştu bile. Serdar. Emin. Olcan da oynadı. Olcan'dan Hasancan Yaşin. Fatih. Fatih'ten ters tarafa Emin.
Ortaya doğru.
İlk yarıda 3 dakika ilave süre geldi. 1 dakikası geride kaldı. Emin sert vurdu dışarıya. Eray'dan sağ tarafa pas. Olcan dokundu. Taç. Börteçine'nin yerden pas. Ati kesti bu topu.
Gel yere, aynı yerine, aynı yerine.
Out.
Bravo.
Börteçine geliyor sağ taraftan. Son çizgi. Serbest vuruş kararı Börteçine lehine, sağ taraftan öne geçmek için bir duran top şansı. Serbest vuruş kullanılıyor. İkili bir baraj var Antalya Demirspor'da. Azat barajı ayarlıyor. İşaret bir kez daha geldi. Doğrudan kaleye Azat. İyi çıkardı. Sonrasında tek yumruk. Taç.
Hasan araya girdi, topu kazandı. Ati. Ati'nin pası geçmedi. Fırat. Fırat top dışarıda.
Gel gel Ati'ye gel hey.
Taç kullanıyor Antalya Demirspor.
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı.
Hasan Can. Dodo'ya doğru. İlk yarı sona erdi maçta. Maçta ikinci yarıdayız. Devre 1-1 sona erdi.
Bizim.
Eray baskı var ona.
İyi başladı. Dön Ali.
Taç atışı kullanıldı. Fatih kafayla karşıladı. Ati'de kaldı top.
Dönme dönme dönme.
Emin Sarıca. Ati. Ati'den fake. Yerden pas Fırat. Fırat yeniden aldı. Verdi pasını. Fırat'a yapılan hareket faul Eray tarafından. Emin sert şutu kaleye. Doğrudan dışarıya. Ati. Bir yere pas Dodo. İyi kontrol gelmedi. Eray. Olcan rakibine yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanıyor Börteçine. Ters tarafa doğru iyi pas. Doğan orada. Dodo onu savunuyor. Doğan içeriye çevir top. Emin kafayla karşıladı. Serdar yeniden Doğan'a doğru. Fatih kademede Dodo. Dodo'nun pası gelmedi Fırat'a. Börteçine geliyor orta alandan. Eray. Eray yerden vuruşu. Azat için kolay bir top. Fırat'a doğru uzun bir top. Fırat kafayla indirmek istedi. Eldon'a beklentisi oyun devam ediyor. Doğan. Doğan plasesi Azat'ın kucağına.
Doğan yanaş.
Azat'tan hemen Dodo'ya. Dodo yüksek bir top gönderdi. Savunma dikkatli Börteçine de.
Bravo oğlum, bravo be. Bravo.
Taç.
Aferin Ali abi.
Ali yerdeyken istemeden bir müdahalesi oldu Hasan'a. Oyun devam ediyor. Ati. Fırat. Olcan. Dodo.
Fatih şimdi ama Ali'nin bir sakatlığı var, oyun durdu. Fatih yüksek bir top gönderdi. Fatih karşıladı.
Yorma, sakin, sakin, yorma öyle.
Bir kez daha gelecek Antalya Demirspor. Ati. Ati yüksek bir top. Doğrudan kalecide kaldı. Ali. Ali top oyunda. Şimdi terk etti oyun alanını. Taç Antalya Demirspor'un.
Değiştirelim, bekle. Emin bekle.
Top değişikliği olacak. Bu arada Ahmet Kurtkaya oyuna dahil oldu Antalya Demirspor'da. Olcan'ın yerine. 1-1'lik skor devam ediyor maçta. Çeyrek final ilk maçında. Emin. Sağ tarafta Fatih. Yeniden Emin Sarıca. At yanında. Ati Fırat'ı düşündü. Fırat. Fırat yerde kalır gibi oldu. Dengesini kaybetti. Faul. Antalya Demirspor'un. Ati ceza sahasına doğru Ahmet dokundu ve gol! Ayağının tozuyla girdi. Topa ilk dokunuşu gol oldu. Kalitesini belli etti Ahmet Kurtkaya. Skor 2-1. Dodo. Ters tarafa doğru. Baskı var Ahmet'ten. Ati'ye dokundu. Fırat. Dışarıya çıkardı. Dodo. Dodo vurdu. Kaleci çıkardı. Baskısını yapıyor yine Dodo. Uzun bir top. Emin karşıladı. Out. Ati ile çıkıyor Antalya Demirspor. Fırat. Hasan'dan Dodo. Fırat. Fırat yerde faul. Fatih'in yaptığı hareket faul. Serbest vuruş hazırlığı var iki takımda da, işaret geldi. Üçlü bir baraj var. Dışarı çıkarılan top. Fatih vurdu. Dodo da kaldı. Dodo. Emin şimdi topu düzeltti. Vuruşunu yaptı. Savunmadan sekti. Taç. Taç atışı kullanıldı Fırat. En geri önü de Hasan'a. Hasan'dan Fatih. Ati yeniden Fatih. Emin sektirdi topu. Dodo takip etti. Hasan. İyi bir vücut çalımı rakibine.
Taç kullanacak Antalya Demirspor. Sağ çizgiden Ahmet'le Fatih de ileri gitti bu dakikalarda. Üçüncü gol atıp rahatlamak istiyor Antalya Demirspor. Orta içeriye kafa savunmadan Serdar yükseklik kazandırdı. Emin topu sakladı. Taç. Antalya Demirspor'un hemen kullandı Emin. Hasan'la oynadı. Ahmet. Fatih. Fatih hata yönünü değiştirdi sol tarafa. Emin göğsüyle indirdi. Emin. Faul. İşaret geldi, serbest vuruş kullanılıyor. Emin sarı kart gördü bu arada. Sert şut doğrudan dışarıya. Emin yaptığı hareketten dolayı sarı kart gördü az önce. Hasan. Fatih savunuyor onu Hasan. Fatih'ten kayarak müdahale. Taç Antalya Demirspor'un. 2-1 üstünlüğü devam ediyor Antalya Demirspor'un. Bir taç daha kullanacaklar sağ taraftan. Hasan kullanıyor. Orta geldi. Dodo'yu açtı. Arkada Emin.
Bak bak bana bak Reşit Hoca. Bak bak.
Bu arada oyun durdu. Dodo'nun sakatlığından dolayı bir VAR kontrolü olabilir. Fatih ortasını yaptı içeriye doğru. Kafayla karşıladı savunma. Dodo'nun kontrolünde taç. Ati. Ati'den geriye Emin. Yeniden Ati. Ahmet'e doğru iyi pas. Ahmet. Ahmet çizgide, Ahmet içeriye çevirdi. Kalecide kaldı top. Baskı var Fatih'ten. Son müdahale. Doğan'dan dedi hakem. Taç Antalya Demirspor'un hemen kullanıldı. Fatih Karaağaç. Azat'la oynadı. Azat'tan tekrar Fatih. Emin. Hasan. Eray'ın baskısı. Emin. Emin. Şık bir çalım ama topu kaybetti. Müdahale geldi. Korner. Köşe vuruşu kullanıyor. Börteç'in orta geldi içeriye. Azat. Çıktı aldı. Ahmet'in koşu yoluna doğru. Sekli top. Ahmet koştu, yakaladı. Ahmet soluna çekti. Sol ayağıyla vuruşu. Doğan'dan sekti. Ati şimdi.
Ati yapılan hareket faul. Hasan. Hasan'ın vuruşu savunmadan sekti. Korner. Dodo. Ati yaptı ortasını. Doğan karşıladı kafayla. Elle oynama. Hemen kullanıldı. Derken düdüğün bekleyin dedi hakem. Yine bir serbest vuruş hazırlığı. Üçlü baraj var Börteçine'de. Top başında Fırat ve Ahmet. Fırat Ati'ye bıraktı. Ati vurdu. Savunmadan sekti. Karın boşluğuna geldi sanırım. Oyun durdu. Baskı var Antalya Demirspor'dan yine ön alanda. Fırat. Oyunda kalmadı top.
Doğan git Doğan.
Eray. Eray riskli bir pas. Fatih kaptırmadı. İyi aldı önüne. Fatih. Fatih'den sekti. Fırat. Fırat yerden pas sağ tarafa Ahmet. Dışarıya çıktı top. Ceza sahasına doğru pas. Emin Sarıca kademede. Şimdi Hasan. Hasan Can Yaşin. Fatih ile oynadı.
Göster oğlum, göster.
Dodo yüksek bir top sağ tarafa doğru. Ahmet.
Ver ver.
Hasan. Ati. İyi bıraktı Ahmet'e. Ahmet. Fatih'in kayarak müdahalesi başarılı. Taç. Hasan Can. Ters tarafta Fatih. Fatih sert bir şut Fatih'ten. Dışarıya out. Fırat baskılı topu kazandı. Fırat. Pas düşündü. Dodo hareketlenmedi. Şimdi Ati. Ati. Dodo vurdu. Üstten dışarıya. Emin. Fatih Karaç. Dodo. Ati. Sağ tarafa gönderdi Hasan. Ati şimdi sol tarafa doğru Fırat. Fırat. Top hala onda, geri oynadı Emin. Emin Sarıca yerden pas Ati, tekteyi pas Dodo. Ati şimdi yerden vurdu sekti Ahmet. Ceza sahası içi Dodo. Üçüncü gol şansı olabilir ama. Hemen kapattılar Dodo'nun önünü. Börteçine savunması Eray şimdi. Eray. Emin'den iyi bir müdahale. Dodo'da kaldı top. Dodo bastı topun üstüne. Ahmet düşündü, geçmedi. Fırat.
Ati, Dodo. Emin Sarıca, ayağa paslar devam ediyor Antalya Demirspor'da. Ati. Fırat'tan geriye Emin Sarıca. Dodo. Fırat. Ali'de kaldı top. Ali. Şimdi Eray. Eray bastı topa, kaleye baktı. Eray vurdu. Üstten dışarıya. Yüksek bir top. Doğan. Doğan'dan pas Serdar'a. Serdar Doğan'ın düşündüğü sekli top Doğan önüne geldi. Fatih orada. Doğan topu oyunda tutmayı başaramadı. Out. Ahmet. Ahmet rakibinden kurtardı ama ayağından açtı. Top hala onda, taç.
Yemin ederim ondan çıkıyor. Ahmet top dursun.
Atış tekrarlanacak.
Gol olsa adam bana gidecek, iptal edecek. Atıyor atıyor sana, top dursun.
Fatih Karaç şimdi. Mücadelenin sonunda 3 dakika ilave süre geldi. Yaklaşık 1 dakikası geride kaldı. 2-1 önde Antalya Demirspor şimdi Börteçine geliyor beraberlik için. Eray. Eray'ın pası Emin. Karşıladı. Serdar'da kaldı top. Serdar. Yeniden Eray. Eray o vurdu. Azat. İyi çıkardı. Fatih'ten kayarak müdahale, taç. Dodo. Dodo kazandı. Dodo taşıyor. Bas topun üstüne. Fırat göğsünü indirdi. Hasan. Kaleyi bulmadı vuruşu. Yine Dodo. Fırat. Dodo. Serdar'ın müdahalesi. Taç. Atiye yaptı ortasını. Kafayla müdahale Doğan'dan. Şimdi top Ali'de kaldı. Fırat geldi, topu kazanmayı başardı. Doğan. Ali yerde, faul. Serdar. Eray ayağından açtı. Taç. Son şansları Börteçine'nin beraberlik için. Doğan kaleyi düşündü. Direğin üstünden dışarıya.